Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Oyun serisinde Among Us oynayacağız arkadaşlar. Birinci bölümde katil bendim arkadaşlar. İkinci bölümde görev yapacağım. Eğer bu videoyu beğenirseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse bu tür oyun videolarından daha fazla gelecek arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben mavi karakterim. Birinci bölümde olduğu gibi burada da mavi karakteri seçtim. Kafamda bere var arkadaşlar. Ben bereyi çok seviyorum. Aksesuar olarak bere aldım. Güzel oldu benimkime. 10 kişi olarak açılmış arkadaşlar. Şu an bekleme odasındayım. Burada toplanıyoruz arkadaşlar. 9 olarak açılmış ama 10 kişi varız. Yani 10 kişi olarak açılmış, 9 kişi varız. Sanırım bir kişi daha gelecek. Eğer gelmese yine başlatabiliyoruz. Şöyle karakterler, başka karakterler renk seçiyor arkadaşlar. Yine anlatmamı isterseniz şöyle şu bilgisayarın yanına baklaşıyoruz. Burada renklerimiz var arkadaşlar. Şu sonda bilgilerimiz var. Burada dolar işareti var arkadaşlar. Dolar işaretinden bastım. Gördüğünüz gibi burada paralı malzemeler var arkadaşlar. Örneğin şunu yanında seçiyorum. Gördüğünüz gibi 19 20 TL arkadaşlar. Şöyle nakitli arkadaşlar. Bunlar paralı. Şöyle burada da renklerimiz var. Bunlar parasız. Biz oyunda seçiyoruz. Bunlar da parasız arkadaşlar. Bunları da ücretsiz kullanıyoruz. Ben bereyi seçmiştim. Şu beremiz nerede? Şurada bakın arkadaşlar. Çarpı işareti var. Onu almıştım ben. Bak, kimse gelmedi oyuna. Evet arkadaşlar, bir oyuncumuz daha geldik. 10 kişi olduk arkadaşlar. Birazdan oyun başlayacak. Evet arkadaşlar, 10'a 10 olduk. Şimdi oyun başlıyor. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi görev yapma vakti. Şöyle gördüğünüz gibi ayarların altındaki harita kısmına basıyorum. Şurada bir görevim varmış arkadaşlar. Şu görevde bu butonu aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Şu çöp yaprak var arkadaşlar. Çöplerimiz yaprak. Onları aşağı atıyor arkadaşlar. Şöyle aşağı gideceğiz. Orada da bir buton var arkadaşlar. Onu da aşağı doğru iteceğiz. Ve çöplerimizi roketten atacağız arkadaşlar. Şöyle buraya basıyorum. Butonu aşağı indiriyorum ve çöplerimi roketten dışarı atıyor arkadaşlar. Birinci görevimiz bitti. İkinci görevimiz nerede? Şurada bir görevimiz daha varmış arkadaşlar.
Oo, kırmızıyla tek kaldık. Yok, yeşil de orada. Şöyle arkadaşlar kredi kartımızı geçiriyoruz. Şuradan hop kredi kartımızı içinden geçirdik ve şu görevimiz de bitti. Başka görevimiz nerede var? Şu yukarıda da bir görevimiz varmış. Hemen gidelim, onu da yapalım. Arkadaşlar aramızda bir katil. Çok dikkatli olmamız lazım. Şurada bir görevimiz var arkadaşlar. Şimdi butonu da açabilirim. Burada da çöp var. Oo, kırmızı yanıma yaklaştı. Evet, görevimizi bitiriyoruz. Hemen buradan uzaklaşalım. Kırmızı katil olabilir arkadaşlar. Burada görevimiz kalmadı. Aşağı doğru gidiyoruz. Roketin aşağıdaki bölümlerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağı gidiyoruz. Bir çöp daha vardı. Oo, bir arkadaşımız ölmüş arkadaşlar. Mor renginde bir arkadaşımız. Oo, 3 kişi ölmüş arkadaşlar. Mavi, mor bir de beyaz ölmüş arkadaşlar. Şöyle mesajlarda konuşuyorlar işte. Siyah karakterimiz butona basmış. O haber vermiş. Ben kimden şüphelenirim? Şöyle kafadan atıyorum arkadaşlar. Şu kırmızıya atıyorum. Bu kırmızı yanıma yaklaşıyordu. Şu altta gördüğünüz gibi arkadaşlar saniye ver saniye bittikten sonra oylama sonuçları ortaya çıkacak arkadaşlar. Herkes yavaş yavaş oylarını vermeye başlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada bir maskeli bir karakter var arkadaşlar. Sarı renkte bir karakter. Yüzünde maske var. Ben maviyim. Evet. Arkadaşlar 4 kişi bu maskeli karakteri atmış ve o maskeli sarı karakteri roketten atıyoruz. Katil o mu acaba? Evet arkadaşlar, katil oymuş ve biz kazandık. Oylama sonucu güzel çıktı. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse bu tür oyun videolarından daha fazla gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.